Hiçbir kimsenin şüphesi yok. Biz bu toplumsal bunalım çağında İslam'ın evrensel değerlere sahip olan İslam'ın insanlığımıza, insanlığın problemlerini çözümde insana ne verebilir? Yani Müslümanlar olarak biz bu çağda kendimizi nasıl bir görevle
Misyonla, evet, nasıl bir misyonumuz olmalı diyorsunuz.
misyonla görevli addetmeliyiz?
Şimdi efendim burada güzel bir soru.
İslam'ın bu noktadaki şeyine, müdahalesine.
Ben yanımda getirmedim ama geçen programda getirmiştim, siz de göstermiştiniz. Benim tarih felsefesi açısından Mülk ve Hilafet diye bir kitabım var.
Evet.
Ve buradaki tartışma mevzu bir kere mülk kavramından başlayan, mülk siyasi hakimiyet anlamında kullanılır Kur'an-ı Kerim'de ve ta eski İbrani tarihinden Moloch diye insan kurban edilen bir tanrıdan başlayarak mülk hususunda Sami zihniyetinde bir gelişmiş, şekillenmiş bir zihniyet var.
Hı hı. Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim her yerde mülkün Allah'a ait olduğu hususunda ısrar eder.
Evet. Lehu mülkü semavati vel ard.
Mülk kelimesinin geçtiği bütün ayetlerde bu mülk konusunda bir kıskançlık görürsünüz. Çünkü eskiden Molok diye bir tanrıya insan kurban ederlerdi. Tevrat'ın Krallar bölümünde vardır mesela.
Evet.
Kaynak da verebilirim. Şimdi siyasi hakimiyet bahsine geliyor bu. Tabii insanlığın hayatını tanzim edişinde siyaset önemli bir aksiyon alanı. Ben Peygamber Efendimizin getirdiği yeni nizamın adını Peygamberhane nizam koydum.
Hı hı.
Bu Mülk ve Hilafet kitabımda bu aslında Teonomos nizam diye bir ismi de var bunun siyaset literatüründe. Ben bunu Paul Tillich'in kitaplarından birinden hatırlıyorum.
Hı hı.
Teonomos nizam, yani her şeyin Tanrı adına yürütüldüğü bir peygamber tarafından, bir müminler cemaati tarafından.
Evet.
Sonradan bu tarihi zaruretlerle, bilhassa Ridde harplerinin zorlamasıyla bir hilafet rejiminin şekillenmesine yol açtı. Fakat maalesef bu hilafet rejimi iç çatışmalarla, iç savaşa dönüşerek çöktü ve saltanata dönüştü.
Evet.
Dört halife devrinden sonrası artık bu Kur'an'daki
Emevi şeyiyle birlikte evet.
ideallerin yani İslami anlamda sürdürülemediği bir saltanata dönüştü. Tabii insanlar Müslümanlığa gene saygılıydılar ama bu biz de İslam aleminde ortaya çıkan bir oryantasyon olarak, yani geçmişe dönüş, İslam'ı yeniden devlet haline getirme projesi gibi bazı fundamentalist veya radikal İslamcıların tahayyül ettiği gibi bir projenin olmadığını, bir teokrasi olmadığını gösteriyor.
Bu bir din devleti değil. Değil mi? Ha, teokrasi, evet.
Burada bir teokrasi yok.
Teokrasi ile teonomos çatışıyor.
Teonomos nizam tamamen farklı bir şey.
Evet.
Bir teokrasi olabilmesi için bir rahipler, ruhbanlar sınıfı, bir kilise hakimiyeti falan olması gerekirdi.
Evet.
Bunlar olmadı İslam'ın tarihinde.
İslam'da zaten yok.
Şimdi fakat İslam'ın geçmiş zamanlardaki devletle münasebetleri açısından İslam diniyle bilhassa devletin münasebetleri açısından dört halife devrinden ta günümüze gelinceye kadar yapılmış bir yorumdur bu.
Kilise.
Ve bilhassa son devirlerde şöyle bir oryantasyon yanlışı çıktı efendim İslam dünyasında. Önce Mısır'da, sonra bizim Sultan Mahmud zamanında Osmanlı'da Tanzimat'la birlikte, madem ki bu Batı dünyası teknolojik bakımdan, askeri bakımdan bizden üstündür, biz de bunların silahlarıyla mukabele edelim.
Hı hı.
Aynı teknolojiyi elde edelim, modernleşelim. Biz de efendim sanayileşelim, modernleşelim endişesiyle. Bu Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın işte İngiliz mühendislerini donanma yaptırmak için davet etmesiyle başlar, fes giymesiyle falan. Bizde de aksülameli vardır. O zamandan beri Türkiye'de bir batılılaşma yahut Batı modern olduğu için buna modernleşme, çağdaşlaşma diyebiliriz, endişesi diyebiliriz daha masum bir ifadeyle.
O zaman dini de mi biz modernleştirdik?
Şeklinde bir oryantasyon ortaya çıktı.
Evet.
Hatta din üzerinde de aksülameli var elbette bunun.
Evet.
Ama bunun yanı sıra bir de bilhassa Türkiye'de ve bazı başka İslam ülkelerinde geleneğe dönüş, bu modern batıya bir batı kültürüne bir tepki olarak, batı kültürünün müdahalesine bir tepki olarak geleneğe dönüş oryantasyonu dediğim benim bir oryantasyon biçimi ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani başlıca iki grup var. Gelenekçiler, İslami değerlere dönmek isteyenler, batıcılar veya çağdaşlık taraftarları.
Evet. Evet.
Bu çağdaşlık taraftarlarının fikirleri Fransız aydınlanma çağının fikirleridir.
Bu noktada ben bir şey sormak istiyorum. Fransız aydınlanması ile işte Türk aydınlanması birbiriyle paralel izah ediliyor. Fakat bir şey ihmal ediliyor. Fransız aydınlanmasında kilise ile savaşan, kiliseyi bilimin önünden kaldırıp atan bir şey varken, İslam'da bir kilise ruhbanlık olmadığı için bilimle din arasında bir karşıtlık söz konusu değil.
Zaten yok. Şimdi efendim yani
O bakımdan bizim aydınlanmamız dini dışlayan Fransız aydınlanması gibi olmamalı.
buyurduğunuz gibi bu tip farklı cemiyetlerin, farklı tarihi maceraların, farklı tarihi gelişmelerin mahsulü olan hadiseleri birebir aynıleştirmek doğru olmaz.
Evet.
Yani bizimki tamamen farklı bir tarihi maceradır. Ancak bizde de Osmanlı devrinde işte Fransız ihtilalinin böyle dünya çapında bir kültür ihtilali, bir sanayi devriminin sonucunda bir kültür ihtilali olarak bütün dünyaya tesir etmesi sonucu olarak İslam dünyasında da böyle tesirler vücuda geldi. Ta dünyanın öbür ucunda Meiji Hanedanı sırasında Napolyon'un Kod Sivili benimsenmiştir. Bizde daha Tanzimat'ta Biz de Fransız kanunlarını benimseyelim diye bir teşebbüs olmuş fakat Cevdet Paşa'nın müdahalesiyle mecelle yazılmıştır biliyorsunuz, kendi hukukumuz var diye.
Hı hı.
Yani bu batılılaşma, modernleşme tepkisi var.
Evet.
Düşmanın silahlarıyla silahlanalım, onlar gibi gelişmiş olalım, biz de çağdaşlaşalım filan artık. Bunun çok teferruatı var elbette.
Evet.
Şimdi bunları birkaç cümleyle hülasa edemeyiz. Mülk ve Hilafet kitabına yönlendireceğim okuyucularımı.
Peki.
Ancak şunu söylemek mecburiyetindeyim. Nihai değerlendirmek bana göre her iki oryantasyon biçimi de yanlıştır.
Yanlıştır. Orta yolu.
Sizin buyurduğunuza gelince o bambaşka bir şeydir. Biz bugün beşeriyete nasıl bir alternatif takdim ediyoruz? Ve en önemli bahis de budur. Yani bizim İslam medeniyeti geleneğinden asırlardır uzak bulunmamıza rağmen bir kültür mirası olarak da bunu genlerimizde taşıyoruz. Hepimiz Müslümanız, bir mayamız var.
Mayamız var. Evet.
Şimdi ama bizim içimizden böyle bu kadar geniş çaplı bir tarih yorumunu yapıp ve insanlığa bir beşeriyete bir alternatif olarak bir şeyler sunabilecek insanlar çıkarabilecek miyiz? Ben kendi adıma medeniyetin, bilhassa bugünkü Batı medeniyetinin son derece tahripkar olduğunu ve insanlığın geleceğini kararttığını, hatta bütün insanlığı toptan yok edebilecek gelişmelere yol açacağı tahminiyle bu medeniyete karşıyım ve bu Batı medeniyetinin yıkılıp yerine ahlak temeli üzerine, fazilet temeli üzerine müesses bir medeniyeti fazıla kurulması taraftarıyım. Yani Medinetül Fazıla dedim Farabi'den alarak ama Medine biliyorsunuz medeniyet demektir.
Evet.
Fazilet temeller üzerine müesses bir medeniyet kurmadıkça böyle yağmacı, sömürgeci bir medeniyetle işimiz vardır ve bu dünyanın sonuna hazırlamaktadır.
Evet. Bunu bir İngiliz Dışişleri Bakanı bugünlerde geçen birkaç ay önce okudum. Enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki İslam bizi aslında kozmik bir ahlak sistemine çağırıyor. Ama Batılı'nın diyor ahlaki şeyi tükenmiştir. Yani Batı olaya hep çıkar açısından yaklaşır. Dini bile ranta çevirir. Dolayısıyla Batı'daki ahlaki temeller tamamıyla efendim kapitalist ahlakın değerlerine indirgenmiştir. Şimdi ben burada şunu sormak istiyorum.
Şimdi efendim ben bu konuda bir makale yazdım, onu arz edeceğim size.
Evet.
Sanal Medeniyet diye vaktiyle bu İnsanın Yeryüzü Macerası kitabında da vardır. Orada Albert Schweitzer'in bir hükmünü naklettim. Son 20. yüzyıl tarih filozoflarından Alman Albert Schweitzer'in, Schweitzer aynı zamanda bir rahip olduğu için haklı olarak bir medeniyetin ahlaki temeller üzerine bina edilmiş olmasını temenni eder ve der ki, bugünkü Batı bir medeniyet değil, sadece bir maddi uygarlık. Çünkü bugünkü Batılılar ahlaklı değil.
Evet.
Ahlaksız medeniyet olmaz der. Fakat dini ahlakın ve diğer ahlak biçimlerinin, yani aydınlanma çağıyla rafa kaldırıldığı bir gerçektir.
Ahlakın. Evet.
Yani bir kere Hristiyanlığın hükümferma olduğu bir batı değil bu bugünkü batı medeniyeti. Bugünkü batı medeniyeti tamamen pozitivist, materyalist, kapitalist, sömürgeci bir medeniyettir.
Evet.
Buna ancak Spengler'in tabiriyle Faustian bir medeniyet diyebiliriz.
Yani eski Yunan'ın maddeci.
Bu bir eski Yunan'la, Roma'yla, Hristiyanlıkla falan alakası yok. Bunlar yepyeni teknoloji oryantasyonlu maddeci, bilimselci, pozitivist, materyalist ve kapitalist bir zihniyetin insanları aydınlanma çağının kültürleriyle hareket ediyorlar.
Evet. Şimdi ben hocam şunu sormak istiyorum. Şimdi bugün Batı bir din savaşından bahsediyor. Kültürler ve dinler savaşı.
Medeniyet.